Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu global sohbetten rastgele bir ekip ile UC ödüllü bir şekilde ekibime vs attıracağım. Bakalım sonucu nasıl olmuş, beraber izleyip görelim.
Evren abi.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam. Evren abi.
Aleykümselam.
3'e 3 atalım mı abi?
Atalım atalım abim, sıkıntı olmaz.
Deneyelim abi. Hayırlısıyla.
UC atıyormuşsun, doğru mu?
Evet evet kardeşim, ya karakterler açıkta, size Royal Pass falan ihtiyacınız yoksa başkasına vereyim.
Abi vallahi diğer sezon UC'miz yok diğer sezonda.
Valla benim UC'leri harcadım da eğer yenersek atacak mısın?
Evet kardeşim, kişi başı atacağım.
Tamam, ne oynayacağız? M4 falan mı? Ya da M24 mü?
Ya da M24 olur.
O fark etmiyor abicim, her şey serbest. Üçüncü seviye yelek, kask, istediğin silah, her şey serbest.
Tamam, sıkıntı yok.
Ben şimdi size arkadaşlık isteği gönderiyorum o halde.
Tamam.
Tamam abi.
Ekibi de daha fazla bekletmeyelim.
Tamam biz bana atmana gerek yok. Rush'ı atsan yeter.
Hepinizi çağırmam için eklemeniz lazım ama.
Yok lan.
He pardon, çok tamam pardon.
Odaya kuracak ya.
Kardeşim şu an içinde YouTube kanalıma bir video çekiyorum. YouTube kanalımın adı Evren Bey. Orada da kendinizi müsait vakitte izleyebilirsiniz. Abone olarak da destek olabilirsiniz.
Eyvallah abi.
YouTube'un adı neydi?
Evren Bey yazınca çıkar kardeşim.
Evren Bey.
Tamam.
Şimdi ben çıkıp size davet atayım kardeşim benim. Arkadaşlar burada karşı takım 3 kişi olduklarını belirttiği için 2-3 atalım abi dediler. Ben de ekibimi kattım kendimle. Normalde 4'e 4 olsaydı kendimle yapacaktım. Bakalım çocuklar nasıl oynayacak, bizim ekip nasıl oynayacak? Bunları beraber karşılıklı izleyip yorumlayalım. Şu an için 4 saniye sonra maç başlayacak.
Team match, let's go.
Valla Ali ile Eren'e güveniyorum. Çünkü Miraç'ta biraz ping sorunları var bu ara. Bakalım nasıl bir sonuç. Ali orada Rush'ı aldı. Venom Ali'yi aldı. Şuradan Eren'i alayım. Arkadaşlar bu benim ilk videoyu izleyip yorumlamam. O yüzden kusurum olursa affola. Ali burada çok güzel yakın temastan aldı. Venom hiç affetmedi. Miraç burada yakın temasta. Çok kötü oynadı Miraç. Mermisi de bitti. Güzel oynadı Venom. Ellerine sağlık. Gerçekten hakkını verdi yani çocuk. Oo, Ali affetmedi. Eren vurmuş. Eren.
<laughs> Yere yattı bizim Eren. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanala abone olup yoruma belirtmeniz yeterli. Miraç birebir takasta geç kaldı ama Ali bitirdi Rush'ın içini. Yani bu tarz VS'leri sürekli çekmeyi düşünüyoruz. Bizim ekiple takipçilerimi de VS attırmayı düşünüyorum. Hem sizler için de iyi olur. Royal Pass çekilişi yapacaktım. Fakat hani böyle hakkınızla kazanmanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Ali iki kişinin arasında kaldı bu arada, çok kötü. Eren'i de aldılar. 11-10 sonuç şu an, bakalım. Mutlaka hani yorumlarda belirtin. En azından hani böyle VS karşılığında benle veya ekibimle, ekibiniz, ekibe ekip şeklinde. Sizin için de daha iyi olur. En azından hani Royal Pass veya işte sandık, hangisini istiyorsanız 660 UC ödüllü yaparız. Ben size gününü söyleyeceğim. Fakat bunu istediğinizi belirtmeniz için yoruma mutlaka yazmanız lazım. Ali orada birebir Rush'la, Rush çok güzel oynadı. Ellerine sağlık. Arkadaşlar elimden geldiği kadar kuş bakışı bir şekilde göstermeye çalışıyorum sizlere. Çünkü hani dediğim gibi ilk dışarıdan çekimim. Ali burada arada kaldı. Çok kötü oldu. Eren'in canı derken Eren de öldü. Şu an karşı takıma gerçekten helal olsun. HS takımına. Venom, Rush, Taha gerçekten iyi oynuyorlar. Şu an başa baş gidiyor her şey. Miraç burada arada kaldı. Gayet güzel. Miraç Ali'yi öldürdü bombayla. Çok kötü oldu o durum onun için. 24-22 şu an için HS takımı gerçekten güzel gidiyor. 26-23. Ali gel çıktı. Rush Eren'i arkalayacak mı? Bakıyorum. Ali geldi. Taha ile Ali. Venom'la Miraç geldi. Miraç Venom'u aldı. Ali Taha'yı aldı. Çok güzel. Eren Rush'ı alabilecek mi? Topladı bizim ekip. Skoru eşitleyebilecek mi? Miraç'ın canı az. Rush çok güzel oynadı. Rush gerçekten güzel oynuyor. Ellerine sağlık. 31-27. Burada Ali'ye geçelim. Ali çok güzel. Venom ile birebir takasta. Arkasında Taha var. Yok, gördüm, Rush varmış. Ali, Ali, Ali. Bizim takımın ölümsüz ismi. Gerçekten çok beğeniyorum yakın temasını Ali'nin.
Taha'yı bitirdi. Eren çok güzel oldu. Eren Rush'ı alabilecek mi? Eren onu da aldı. Helal olsun. Ali şimdi burada Venom ile ne yapacak? Ölümsüz Ali. Bizim takımın ölmeyen ismi.
Great. You're about to win.
Miraç'a bakalım. Miraç yeni doğmuş. 35-34 kıran kırana giden bir mücadele şu an için. Miraç'a bakıyorum. Rush ile karşılaşacak. Taha bekliyor. Miraç Rush'ı aldı burada. Çok güzel. 36-34. Eren'e bakıyorum. Taha Eren'i aldı. 36-35. Ali yanında da var. Ali. Onu alamadı. 37-37. Çok heyecanlı. Uzaktan bakıyoruz. 38-37. Eren arada kaldı burada.
Red team victory.
Miraç arkadan dolandı. Ali bitirdi. Ali iki kişiyi aynı anda aldı. Gerçekten kıran kırana bir mücadeleydi. Karşı takımı HS takımı olması lazım. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel mücadele ettiler. Zaten 2 puan skor farkı olması lazım diye hatırlıyorum. Gerçekten ellerine sağlık. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Birçok video çektim fakat ekibe karşı çok güçsüz oldukları için silmek durumunda atmamak durumu kararını aldım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bana abone olaraktan, like ataraktan destek olabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.